Yatağından başkente direniş büyüyor.
Direne, direne kazanacağız.
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız. Devran dönecek. AKP halka hesap verecek.
Cumhuriyet öğretmenleri yürüyor. AKP'nin karanlığına karşı yürüyor. Hanedan özentilerine karşı hep birlikte saraya değil eğitime bütçe.
Saraya değil, eğitime bütçe. Saraya değil, eğitime bütçe.
Rüşvete, talana, yolsuzluğa hayır.
Rüşvete, talana, yolsuzluğa hayır. Rüşvete, talana, yolsuzluğa hayır.
Hırsız, faşist, halk düşmanı AKP.
Hırsız, faşist, halk düşmanı AKP. Hırsız, faşist, halk düşmanı AKP.
Değerli Akhisarlılar, halk için yürüyoruz, sizler için yürüyoruz, işçilerimiz için yürüyoruz, çiftçilerimiz için yürüyoruz, çocuklarımızın geleceği için yürüyoruz. Hepinizi öğretmen önündeki basın açıklamamıza destek olmaya davet ediyoruz. Birleşe,
Birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız.
Faşizme karşı omuz omuza.
Faşizme karşı omuz omuza.
Yolsuzluklarının patlak verdiği 17 Aralık tarihinde başlattık. Çünkü halkın mallarının yağmalanmasına, halkın olanların çalınmasına izin vermeyeceğimizi de ifade etmek istiyoruz. Şimdi yürüyüşümüzün anlamı ile ilgili konuşmalarını yapmak üzere sözü Genel Başkanımız Sayın Veli Demir'e bırakıyorum.
Değerli Akhisar halkı, hepinizi Eğitim İş Örgütü adına sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Yolumuz uzun, yolumuz engebeli ama bizler bilinçliyiz. Bu engebeler, bu uzunluk bize vız gelir. Çünkü bizler, sizler, hepimiz belli bir öğretiden, belli bir felsefeden geliyoruz. Felsefemiz nedir? Emperyalizme meydan okuyan Mustafa Kemal'in felsefesi. Yolumuz nedir? Emperyalizme meydan okuyarak bağımsızlığı kazanan Mustafa Kemal'in yoludur. Çok fazla konuşmak istemiyorum gerçekten, gideceğimiz yol uzun. Sadece şunu söylemek istiyorum. Yolculuğumuzun adı laik eğitim ve emeğe saygı. Emeğin en yoğun yaşandığı ama emekçilerin toprak altında kaldığı bir bölgedeyiz. Öncelikle birkaç ay önce toprak altında kalan 301 emekçiyi ve her gün aramızdan iş kazaları adı altında iş cinayetlerine kurban giden 5 işçi, 10 işçi adına buradan onların anılarını yaşatmak için onlara merhaba demek istiyorum. Değerli dostlar,
Soma'da çocuklar baba diye ağlıyor. Soma'da çocuklar baba diye ağlıyor. Soma'da çocuklar baba diye ağlıyor.
Devrimci öğretmen önderinden Fakir Baykurt 1968-69'lu yıllarda öğretmen örgütlerinin TÖS'ün halkı uyarmak gibi bir görevi var demişti. Biz de madem ki TÖS'ün, TÖP'lerin devamıyız, felsefemizi, örgütlülük ideolojimizi Fakir Baykurt'tan almışız. O halde bizim de eğitim iş olarak halkımızı uyarmak gibi bir görevimizin olduğunu düşünüyoruz. İşte bu uyarıyı yapmak için dün Yatağan'dan başladık. Neden Yatağan'dan başladığımızı, neden 17 Aralık'ta başladığımızı az önce arkadaşlarımız söyledi.
Mustafa Kemal'in öğretmeniyiz. Mustafa Kemal'in öğretmeniyiz. Mustafa Kemal'in öğretmeniyiz.
Cumhuriyet'in en büyük yolsuzluğunun deşifre olduğu, kamuoyuna duyurulduğu gün 17 Aralık biliyorsunuz. Bunun için 17 Aralık'ta başlattık. Ve Türkiye'de 1989 bahar eylemlikleri arkasındaki tekel eylemlerinden sonra en uzun soluklu, en ciddi işçi direnişi nerede yapılmıştı? Yatağan'da yapılmıştı. 447 gün sürdü.
Sürdü. Bazı hakları da elde ettiler. Elbette ki bizim hedeflediğimiz özelleştirmeyi durutamadık ama en azından bazı kazanımları elde ettiler. Onun için özelleştirmeye dikkat çekmek, orada direnen işçilere de selam vermek için Yatağan'da başlatmıştık. Bugün ikinci günümüz, öncelikle Yatağan'a, bize destek veren Aydın ilimize, yok Torbalı ilçemize, İzmir'e, Manisa'ya ve en sonunda sizlere Akhisar'a teşekkür etmek istiyorum. Tekrar ediyorum. Yolumuz uzun, çok fazla uzatmak istemiyorum. Sadece son olarak yolsuzluğun, soysuzluğun, yolsuzluğun, rüşvetin deşifre olduğu, kamuoyuna anlatıldığı, kamuoyunun bildiği 17 Aralık ile 25 Aralık'ın yoksullukla ve rüşvetle mücadele haftası olarak kutlanmasını, kamuoyunun aydınlanmasını, aydınlatılmasını istiyoruz. Bunun için dün Milli Eğitim Bakanlığı'na bir yazı yazdık. Yine Akhisar Meydanı'ndan buradan uyarıyoruz Milli Eğitim Bakanı'nı. Madem değerler eğitimi için 19. Milli Eğitim Şurası'nda önerge vermiştiniz. Değerler eğitiminin öneminden bahsetmiştiniz. En önemli değer hem ulusal değerdir, hem evrensel değerdir. Doğruluktur, dürüstlüktür, dayanışmadır. O halde tekrar edelim. 17-25 Aralık'ı yolsuzlukla ve rüşvetle mücadele haftası olarak kabul ediniz diyoruz. Siz kabul etmeseniz bile biz Akhisar'dan, Akhisarlılarla beraber bu haftayı yolsuzlukla mücadele haftası olarak zaten buradan ilan ediyoruz diyorum. Hepinize sevgiler ve saygılar sunuyorum.
Gün gelecek, devran dönecek, hırsızlar halka hesap verecek.
Gün gelecek, devran dönecek, hırsızlar halka hesap verecek. Gün gelecek, devran dönecek, hırsızlar halka hesap verecek.
Irkçı, gerici eğitime hayır.
Irkçı, gerici eğitime hayır. Irkçı, gerici eğitime hayır.
Emek, umut, direniş, eğitim iş.
Emek, umut, direniş, eğitim iş. Emek, umut, direniş, eğitim iş.
Mustafa Kemal'in öğretmeniyiz.
Mustafa Kemal'in öğretmeniyiz. Mustafa Kemal'in öğretmeniyiz.
Devam ediyoruz değerli arkadaşlarım.